Çocuklar, ödevler hazır mı? Bir ödevleri görelim. Ama önce biriniz kalksın. Ödevimiz neydi onu hatırlayalım, değil mi?
Hocam.
Kim söyleyecek? Sen.
Herkes en sevdiği, en iyi arkadaşını ve onu sevmesine sebep olan huylarını yazacaktı.
Evet, aynen öyle. Fakat arkadaşınızın gerçekten sahip olduğu güzel özellikleri olacaktı, değil mi?
Evet.
Yani hayali olmayacaktı. Kim başlamak ister? Kim hazır?
Hocam.
Aynı telden çalarız. Sıkıştığımda yanımdadır. Yediğimiz içtiğimiz ağır gitmez. Bana hediyeler alır. İyi bir dosttur. Vaktinde gelir, esprilidir.
Kimmiş bu?
Komşumuzun kızı mahalle arkadaşım Ayşe.
Aferin, güzel. Başka?
Çok cana yakındır, derdimi dinler, çok eğlencelidir, sevdiğini hissettirir, paylaşmayı sever, yardımseverdir.
Hmm. Kimmiş bu bakayım?
Kız kardeşim Ayşe, arkadaş gibiyizdir.
Aferin, güzel. Sen devam et.
Bir dediğimi iki etmez. Sever, düşüncelerime saygılıdır. Hediyeler alır, ne zaman paraya ihtiyacım olsa verir. Esprilidir, anlayışlıdır.
Kimmiş sana bu parayı veren?
Babam, arkadaş gibiyizdir.
Aferin, güzel. Evet, başka kim devam edecek?
Hocam.
Peki sen devam et.
Lüzumsuz konuşmaz. Kötü söz söylemez. Her zaman ağırbaşlıdır. Boş şeylerle uğraşmaz. Kimsenin ümidini kırmaz. Kimsenin kusurunu araştırmaz. Gerçeğe aykırı övgüyü kabul etmez. Affetmeyi sever. Kendi nefsi için kızmaz. Öfkelense bile kabalaşmaz. Kimseyi incitmez. Güler yüzlüdür. Adaletli ve merhametlidir. Gösterişten hoşlanmaz. Kendisine ayrıcalık tanınmasını istemez. Hiç kimseyi kınayıp ayıplamaz. Konuşurken yüzünü başka tarafa çevirmez. Yanında en son konuşanı ilk konuşan gibi dikkatlice dinler. Şakadan bile olsa yalan söylemez. Az sözle çok şey anlatır.
Bekir, bunlar biraz fazla olmadı mı? Hani ne demiştik? Gerçekte var olan, olması mümkün olan özellikler demiştik.
Ama benim en iyi arkadaşım da tüm bu söylediklerim fazlasıyla var.
Öyle mi? Kimmiş senin o iyi arkadaşın?
Hayrul beşer, yani insanların en hayırlısı, benim de en iyi arkadaşım Hazreti Muhammed.